Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle ge- geometrik şekilleri öğreneceğiz. Ay, çocuklar, bu geometrik şeklin adı ne? Aa, bilmiyor musunuz? O zaman ben söyleyeyim. Bu şeklin adı üçgen.
Hı hı. Niçin üçgen demişler?
Çünkü üç kenarı var.
Çok güzel. Üçgene benzeyen bir şey söyler misin?
Ben dondurma külahı dedim.
Çok güzel. Hadi bakalım. Şimdi diğer şeklimize geçelim. Hangi şekildesin?
Daire.
Hmm, dairenin kenarları var mı Zeynep?
Dairenin hiç köşesi yok. Dönüyor çünkü bu.
Peki daireye benzeyen bir şey söyler misin?
Mesela saat olabilir.
Çok güzel. Başka?
Hmm. Bant olabilir.
Bant. Hmm, bir tane daha söyle. Gökyüzünde bizi ısıtıyor.
Güneş olabilir.
Çok güzel. Şimdi diğer şeklimize geçelim. Evet, hangi şekildeyiz?
Kare.
Kare. Karemizin kaç kenarı var?
Karemizin dört kenarı var.
Hmm, göster bakalım.
Sayalım mı?
Göster.
Bir, iki, üç ve dört.
Evet, dört kenarı, dört köşesi var. Peki kareye benzeyen bir şey söyleyebilir misin bize?
Em, çerçeve.
Çerçeve olabilir. Çok güzel. Şimdi diğer şeklimize atlayalım mı?
Bence bir kere bir şey daha bulalım.
Hadi bul bakalım.
Hmm.
Bizim mesela arkada koltuklarımızın küçük yastıkları var, kırmızı. Kareye benziyor mu?
Evet, yastık.
Evet, bulduk. Hadi bakalım şimdi diğer şekle geçelim.
<laughs>
Hoppa, çok güzel. Bu hangi şekil?
Bunu pek söyleyebilirsiniz. Bir dik dörtgen.
Hı hı. Dikdörtgen. Dikdörtgenin kaç kenarı, kaç köşesi var?
Bir, iki, üç, dört köşesi var.
Zeynep Reyhan sanki bu kareye benziyor.
Evet, karenin kardeşi gibi.
Peki farkları ne?
Farkları dikdörtgen, ince uzun ve ama kare ise her tarafı köşeleri aynı mesela.
Aynı. Aynı eşitlikte, evet. Tamam Zeynepciğim, çok teşekkür ederim. Görüşürüz.